Arkadaşlar öncelikle herkese yepyeni videodan selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi izleyeceğiniz maç 3 kişinin iddia koyduğu 550 TL'lik bir maç arkadaşlar. İddia da şu: 20 kill alırsan 550 TL, yani bir kişi 200 TL, bir kişi de 100 TL koydu. 250 lira da sürpriz oldu bizim için, onu da videonun sonunda göstereceğiz arkadaşlar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Şimdi
Ayrılmasın kimse.
Tamam, iniyoruz buraya.
Adamlar da indi.
gir buraya, gir buraya.
İçeri alın. Buraya alın. Tamam. Topla topla. Git Yunus.
Tabii.
Önden git. Yunus buraya önden git.
Oyna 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 oyna.
Silah atıyorum.
Silah önden git.
Oyna. Oyna, güven bana, oyna.
Oyna. Vur şunları da silahlarını alalım.
Al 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 tabi, al al al. Takım konuş takım.
Çök geldik. Oyna oyna oyna.
Bak neredeyim.
Dur patlatıyorum patlatıyorum.
Seri seri seri. Burada burada kill var. Çek oğlum bunu. Kill var burada.
Bir dakika abi.
Çek bunu. Tamam. Bana bak, bana bak hemen
Bekle bir saniye.
Ha tamam.
bunu vur, bunu vur, bunu vur.
Burada burada burada.
Ananı.
Adam
Ya adam vurdu, bunu vur diyorum da hala bir tane. Atlayacağım şimdi beni
Kanka vur da
arka geldi.
ya.
çekeceğim, kili çekeceğim.
Arkayı vurun kanka, arkayı vurun.
Lan gece gece beni dillendiriyorlar ya. Vur diyoruz hala bomba atma derdinde ya.
Arkada. Kanka şu beleşi çekiyor ha.
Tamam tamam, dur dur cover geçeceğim.
Şimdi sesini.
Kanka mermi var mı? Abi mermim yok, mermim.
Baygın.
Ya mermim ya.
Mermim olsa öyle yapar mıyım? UMP AK.
Bir AK al kanka.
AK geldi.
Gece gece vallahi tansiyonlarım çıktı ya.
Ben buraya atayım.
Attım.
Eyvallah.
Ben gidiyorum abi, ben vuracağım ya.
100 mermi.
Topla topla hadi.
Bana gelsenize. Bir dakika.
Sağından bot geldi. Şunu vur.
Sağda.
Tamam bitir onu, ben arkasındayım. Şuradan koştu.
Evet.
Bayıldı mı?
Bayıldı biri.
Bayılmadı kanka. Bir tane daha var orada.
İşte bu.
Abo biri var burada. Gel vurun onu.
Arkanda la. Arkanda la.
Tamam bu da bitti.
Bırak vurun onu, vurun onu.
Tamam tamam ben baygını çekerim.
Geldim.
Tamam. Sakin, sakin. Ya sen nereden çıktın ya?
Bir saniye. Bir saniye abi.
Salaklar oyunda ya.
Kit var mı? Arkadan geldi.
Patladım ya. Bura boş değildir ya, vardır.
10 kill olmaz bu arada. Dolu dolu bura. Bekle, sıkmayın hiç.
Geliyorum ben de.
Gelin.
Kaç kişi var burada? 4.
Dolu bura.
Görüyorum, vuruyorum.
Vur.
Vurdum.
Tamam.
Çektim bile.
Azrail vurdu.
Çekili çekili.
Helal.
O çekildi yani, onun şansı yok.
Sanmıyorum ama.
Geliyorum kanka.
Oynarız. Oynarız bak burada önümde. Geldiniz. Önümde adam burada.
Oynayın.
Tamam.
Tamam oyna.
Tamam. Orası da.
Bak bu da gitti.
Tamam.
Güzel.
Ya.
Geliyorlar. Önümden geliyorlar.
Gel kanka çek bu killleri direkt. İki kişi. İki kill var önünde koş. Direkt karşımızda bir yerde.
Burada bir yerde ya herhalde. İçeride.
Yan yana bak, yan yana.
Aynen bak burada ayak sesi geliyor.
İçeride mi acaba?
Oynadık.
Oo 4 kişi oldular.
Orada ya, ben biliyorum içeride ya.
Kanka şarjör değiştiriyorum. Reload'unu at kanka ya. Ha, tamam.
Yemin ederim var ya, kör fight atıyoruz adamla. İkimiz de kör olduk arkadaşlar. 12 kaldı, 3 kill.
Biri daha olması lazım.
İki kişi var kanka oyna gel.
3 kill, 3 kill. Aa karşıda karşıda bayıyorum ona. Nako.
Neyse gelin o tarafa gidelim.
Lan aa çekemedim. Tepede.
Abi arkadan geldi.
Solda da bir kişi var kanka. Aynen.
Burada bot bu.
Çekildi çekildi. Bot peki.
Bot bot.
Bot mu?
15 yaptık şu an. Gel kanka, bot yapıyor, bot yapıyor.
Kanka o bot olmayabilir.
Aa botmuş.
Geliyorum arkamdan.
Oha adamı çekti.
Çek kanka hadi çekeyim.
Baygınımı çekti. Lan benim değil miydi bu?
Hadi.
Tepede vurduğum adam şurada.
Kanka ben buggy ile Uaz'ı alıyorum tamam mı? Her yere 4 kişi kafa atıyoruz.
Kanka Oğaz burada.
Uaz'a gidiyorum ben şimdi. İkili
Adamlar burada.
Ben direkt çatıya çıkabiliyorum abi.
ayrı ayrı aldık aslında ya.
Çıkma çıkma bir dakika kanka.
Ana binadan da oynayabilirdik. Neyse buradan oynayalım.
Tamam.
Kanka yok adam değilmiş o pardon.
Burada yok mu adam? Beraber oynayalım, beraber yakın.
Bizim boş ya.
Bak gelsenize kanka, bana yapışın da.
Ben aşağı falan.
Adam oha buradalar.
Aşağı buralar boş.
Net çekiyorsan çek kanka. Net çekiyorsan iyi olur. Oo kanka 3 kişi en az. Kalabalık bayağı. Dikkatli oyna da.
Patlayabilir. Hadi gel gel gel.
Helal lan.
Hadi.
Onunu
Ananı.
gösterme abi, gösterme, baygını var.
Gösterme hiç gösterme hiç gösterme hiç gösterme. Gir içeri gir gir gir.
Abi buradayım, baygını var. Bomba var mı Aykut abi?
Kapat kapıyı. Canları bir bu arada.
Evet evet biliyorum biliyorum.
Yok bir durun. Sessiz. Sessiz.
Sıra geliyor, doğru gel.
Bot değil mi bu?
Bot lan o. Botu vursun.
Botun burayı.
Biriniz bizi korusun. Kit var mı ya?
Var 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 attım. Şey var mı, bomba var mı?
Tamam.
Bomba. Atsanıza bomba varsa.
Bomba al, attım bir tane. Bir tane attım buraya.
Var mı? Molly var. İkinci katın dışarı çıkıp ikinci kata atabilirsin balkonu. O boşluğa. Onu bir dene.
Attım kanka.
Hadi lan. Yaptın o sporu. Yansın orada.
Yandı yandı yandı.
Helal.
Oynayalım oynayalım oynayalım. DB'si var bak. Tamam Molly'e de gitti.
Öyle.
Buna bak kanka. Taraya taraya çık.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Abi.
18 kilo oldu.
Buradan. Bin bin bin
HS gitti. Bir
Kanka
bin bin.
dakika.
arabayla bas oraya direkt.
Götürsene abi.
Beğenmiyorsan oynayayım. Çektik kili.
Bot botu vurdu ya.
Bot botu vurdu.
Abi HS gitti de ölmedi ki.
Şurada direkt kanka. Tamam.
Alırız alırız alırız. Otur oradakiler.
Alın silah silahı.
Bu botlar ne lan? 20. Oo, iki tane bot free oldu bu arada. Vallahi iki tane bot free oldu. Eyvallah kral, takip hak ettin demiş.
Win de gelir ya.
Araba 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 araba.
Aha sana.
Abi şöyle.
Abi düştüm ya.
What the
Bir dakika.
Abi bilerek tutmadım da.
Bayıldı bir tanesi.
Sağdan geliyorlar. Tamam, sağdan geliyorlar.
Bir dakika.
Dikkat et.
Biliyorum abi, bir dakika.
Kaç kanka. Ne? Tamam ben öldürdüm, beni bitirdi.
Kalabalık geliyorlar.
4 kişi ya, keşke sıksaydım.
Bir dakika.
Tek.
Ananı ya.
Sıkıntı yok kanka.
Of, kaçamadım ya.
Mis gibi dön yap.
Şu şeyi kullanmayı biraz daha iyi bilsem var ya, şunları kullanmayı. Yemin ederim uzardım oradan ya.
Abi ben de.
Kullanamıyorum onları ya. Vallahi kullanamıyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Şimdi gelelim işin en keyifli kısmına. Bakalım kimler ne yapmış arkadaşlar, hep birlikte görelim. Başlangıç olarak şöyle başlayayım. Erdinç Demirbaş. Erdinç zaten bizi daha önceden de destekleyen bir insan. 200 TL 20 kile karşılık atmış. Zaten hani kendi içinden gelerek atıyor. İddia işin dümeni, hep söylüyorum. Erdinç'e buradan çok teşekkür ederim. Kendisine de selam olsun. Diğerini gösterelim arkadaşlar şimdi. Dursun da 20 kil 100 TL demişti. Dursun da zaten daha önceden bizi destekleyen bir insan, sağ olsun. Yani Dursun da 100 lira destekte bulmuş. Ona da çok teşekkür ederiz. Etti arkadaşlar, totalimiz 300. Biliyorsunuz TikTok'tan yayın açıyorum. Son olarak iddia yok uğraştığın için kardeşim diye Osman Kaya 250 TL destekte bulunmuş. Kendisine çok teşekkür ederim. Böylelikle arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Yani videomuzun başlığı da 20 kill 550 TL diye atarız. Like atarsanız, aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.